Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere C Sharp'ta Nullable Types ve Scope konularını işleyeceğim. Daha önceki konularda e, değişken atamayı görmüştük. E, int, string, bool gibi. Yalnız bu değişkenleri boş bırakamıyorduk atama sırasında. Boş bıraktığımız zaman hata alıyorduk. Şimdi boş nasıl bırakabiliriz? Onu göreceğiz. İlk başta Visual Studio'muzu çalıştıralım. Geldi. Bu ekranda normal atamamız şu şekilde oluyordu. Int Semih eşittir yüz şeklinde bir değer atıyorduk ve noktalı virgül. Şimdi ise arkadaşlar şöyle yapacağız. Bu kısmı bir silelim. Int soru işareti Semih değişken ismimiz eşittir null noktalı virgül. Bu sayede Semih değişkeninin içerisine boş bırakmış olduk. Şimdi bunu şöyle bir görelim. Gerçekte böyle bir boş mu dolu mu ya da değişken nasıl görünüyor? Şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane çizgi çektim. Şu kısmı kopyalıyorum. Sonra geçtim. Buraya C W ve Semih değişkenini yazdırmak istiyorum. Altına da şunu çektim. Ve ekranımız do donsun diye, dursun diye daha doğrusu console readline noktalı virgül. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Ve gelen ekranda gördüğünüz gibi iki çizgi arasında normalde benim Semih değişkenim var ama Semih değişkeni boş olduğu için orada boş, hiçbir şey yazmıyor. Tamam. Onu şöyle yapalım. Şimdi ee, Semih boş olarak tanımladığımız değişkenlerde istersek şunu yapabiliyoruz. Semih nokta has value. Has value şu demek arkadaşlar. Bu değişkenin içerisinde bir değer var mı yok mu? Değer varsa has value true olarak döner. Şöyle yapalım. Değer varsa true yazar. Değer yok ise false yazar. Bakalım şimdi ne yazacak bize.
Çalıştırdık. Gördüğünüz gibi false değeri geri döndü. Şimdi ikinci olarak yine Semih yazıyoruz. Bu aşamada yine Semih nokta get value or default. Bu sefer de buna bakıyoruz. Bu da arkadaşlar tanımlamış olduğumuz değişken hangi cinsteyse onun default ayarı neyse ekrana onu yazdırır. Yine çizgilerimizi koyalım. Çalıştırıyoruz. Ve sıfır yazıyor. Bu int, de, int değişkeni olduğu için int içinde default olarak sistem tarafından tanınan değer sıfır. Eğer biz default ayarını bazı durumlarda değiştirmek durumunda kalırız. Bu aşamada ise şöyle bir yol izleriz arkadaşlar. Yine geçeriz. Mesela buraya yüz yazarız. Kontrol V yapıyorum. Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi ilk Semih kısmı boş. Semih kısmı boş. İkinci has, has value kısmında false geldi. İlk default kısmında sıfır. Benim yüz olarak ayarladığım kısımda yüz geldi. Şimdi bu aşamada hani kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor. Ben default olarak yüze ayarladım orada. Bundan sonra Semih değişkenini çağırdığımda içerisinde yüz mü var? Bu yüz o değişkenin içerisine mi atandı diye onu soralım bir. Yine çizgiyi çekiyorum. Gördüğünüz gibi boş. O değişken içerisine atanmamış. Bu aşamada kullanacağımız iki yararlı yardımcı komutumuz. Birincisi has value, ikincisi get value or default. Şimdi burada arkadaşlar isterseniz bool soru işareti değişken ismi eşittir null, yine long soru işareti değişken ismi eşittir null, string soru işareti değişken ismi eşittir null tarzında tanımlamalar yapabilirsiniz. Bu söyledik anlattıklarımın hepsi bunlar için de geçerli.
Şimdi bu kısmı şöyle yapalım. Yıldız slash yıldız yıldız slash. Şimdi bu kısım yorum satırı olarak kalsın. Sistem görmesin. Şimdi scope kısmı. <coughs> Arkadaşlar, ee, Visual Studio derleyici programında I D E'de, yani C Sharp'ta yazılım dilinde bizim tanımladığımız her şey, değişkenler süslü parantez arasındadır. Her süslü parantez içinde tanımlanan kendisi ve altı için geçerlidir. Daha üstü için geçerli değildir. Şimdi ben örnek olarak şuraya üç tane süslü parantez tanımladım ve geçiyorum. Şuraya veya şuraya var eşittir. Var olarak mı? Var, evet. Var olarak tanımlayalım. Var eşittir. Ne olsun? Semih Yeniceri eşittir yüz noktalı virgül. Böyle bir değişken tanımladım. Bu altındaki süslü parantezler için global bir değişkendir. Yani buradaki Semih Yeniçeri'yi siz burada alıp bunların hepsinin içinde kullanabilecek durumdasınız. Ama geçip şurada altta bir yerde yeniden var Semih Yeniceri eşittir beş yüz diye bir tanımlama kullanamazsınız. Çünkü daha yukarı, daha üstte kullanılmıştır bu. Ondan dolayı böyle bir kullanım uygun değildir. Kullanamazsınız zaten. Ve değişkenlerin hepsi, tanımlamaların hepsi süslü parantez arasındadır. Örneğin burası Semih Yeniçeri bir olsun. Yeni bir değişken. Şu iki süslü parantez arasındadır ömrü. Programımız, kodlarımız bu iki süslü parantezin arasını geçtiği an sıralama, ondan sonra Semih Yeniçeri bir değişkeni e, bellekten silinir. RAM'den silinir. Şunu yapabiliriz arkadaşlar. Bu süslü parantezde ben bunu tanımladım. Ama daha alttaki süslü parantezde ben bunu değiştirme ihtiyacı duydum. Semih Yeniçeri bir eşittir. Mesela bin dedik. Bunu yapabilirsiniz. Bunda sıkıntı yok. Ama aynı değişkeni biraz süslü parantezde yeniden tanımlama yapamazsınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.